Iğdır'da aşiret liderleri ve kanaat önderleri bölgede yıllardır süregelen başlık parası uygulamasına Peygamber Efendimiz nikahın en hayırlısı en kolay olanıdır buyurmuş. İslam'da başlık parası değil mehir vardır. Mehir kızın hakkı olan bir hediyedir. Başlık parası ise dini bir dayanağı olmayan bir taleptir diyerek son verme kararı almışlar. İyi etmişler. Gerçekten de İslam'da başlık parası yoktur. Bunu kim ne zaman başlattıysa Allah hesabını verecek. Dinde mehir var, başlık parası yok. Başlık parası olan yerlerde başlık parası mehrin yerine geçer olmuş. Başlık parası bir bid'attır. Dinde olmayan dine sonradan sokulmuş olan şey. Peygamberimiz buyurmuş ki kullu muhdesin bid'a. Her sonradan olma şey bid'attır. Ve kullu bid'atin dalale. Ve her bid'at sonradan olma şeyler, dine sokuşturulan şeyler dalalettir, sapmaktır. Ve kullu dalaletin finnâr. Ve bütün sapmalar da ateştedir. Yani dine sonradan bir şey sokuşturmaya kalkışmayın. Sonunuz ateş olur. Bu başlık parasını kim başlattıysa Doğu ve Güneydoğu'da Allah hesabını verecek. Bu başlık parası yüzünden nice kötü olaylar oldu. Onlardan da hesap verecek. O başlık parasını bulamayan gençler bazen birbirleriyle kaçtılar gittiler. Belki zina ettiler. Onlardan da hesap verecek. İslam'a aykırı olan her şey böyle silinmeli. O toplumun önde gelenleri bir araya toplanmalı, böyle kararlar vermeli ve bid'atler temizlenmeli. Bu sadece bununla kalmamalı. Ve mesela diyelim ki mezarlara gidiyorlar, çaput bağlıyorlar, işte güya falan zatın mezarı falan diyerek oralarda işte o zattan, o mezarda yatandan yardım istiyorlar vesaire. Bunların da İslam'da olmadığını oranın hocaları bir araya toplanmalı, böyle karar vermeli ve dünya aleme bunu açıklamalı. Böylece bu bid'atler temizlenmeli. Bakın bu mehirle ilgili, şimdi devletin kanunlarında mehir falan yok. Bakın güya hangi mantıkla yok? İslam mehir diyor ya, devlet de laik ya, kabul etmemesi gerekiyor. Laikliğe aykırı oluyor. Yani dinin dediği şey yaparsa laikliğe aykırı olurmuş. O yüzden devletin kanunlarında mehir yok. Ama devlet ne yapıyor? Diyelim ki bu kişiler boşandılar. Tutuyor erkeğe diyor ki sen eski karına tazminat ödeyeceksin. Niye ödeyecekmişim? Sen mehri kabul etmiyordun. Devlet olarak sen mehri kabul etmiyorsun. Allah'ın dediğini kabul etmiyorsun. Şimdi kendin başka bir kanun koyuyorsun. Tazminatmış. Ne tazminatı? Ne yaptım? Küfür mü ettim? Hani küfreden, hakaret edene tazminat davası açılır. Bunun gibi şeyler. Yani bu adam anlaşamamış, diyelim ki boşanmış. Ne tazminatı verecekmiş? Devlet mehri kaldırıyor. Allah'ın kitabında olanı kaldırıyor.
Kitapta olmayanı kendisi ekliyor. Yani diyor ki Allah'ın kitabına uymayın, benim kanunlarıma uyun. Sonra bu kadına hayat boyu bakacakmış. Kadın evleninceye kadar. Yani evlenmezse hayat boyu ona bakacak. Ömür boyu nafaka. Adam kendi evini geçindiremiyor. Bir de o kadına para, her ay para verecek. Nereden bulacak verecek? Allah'ın ver dediğini ver, verdirmeyen devlet, Allah'ın koymadığı kanunu koyuyor, tazminat diyor. Ömür boyu nafaka diyor. Şimdi yani devletin kanunları insanları birbirine düşürmemeli. Kanun anarşiyi önlemek içindir. Adaleti sağlamak içindir. Kötülükleri azaltmak içindir. Bir düzen, bir nizam sağlamak içindir. Senin kanunun düzeni, nizamı bozuyorsa bu kanun yanlıştır. Yani mehri kabul etmeyen devlet başlık parasına bir şey demiyor. Hiçbir gün devletin başlık parasıyla mücadele ettiğini duymadık. Benle mücadele eden devlet bununla mücadele etmiyor. Sanki memnun bu yanlıştan. Yani bunlar millet ne yapıyorsa yapsın, önemli değil. Bizim düzenimize karışmasınlar, düzenimizi eleştirmesinler, gerisi önemli değil. Tavırları budur yani. Aşiret reislerinin ya da oradaki hocalar neyse kimler yaptıysa doğrusunu yapmışlar. Ama bunun gibi değiştirilmesi gereken daha çok yanlış var.